Herkese merhaba dostlar. Yeni bir Clash of Clans anlatımlı savaş maçına, savaş videosuna hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum? Bugün değişik bir şey yapacağız. Şöyle bir şey yapacağız. E, iki tane farklı hesaptan saldırı deneyeceğim. Bunlardan bir tanesi köy binası on üç, diğeri de köy binası on bir hesap olacak. Birer tane savaş çekmek istiyorum. Şimdi e, ilk saldırım ne olacak? Hemen gösterelim şöyle. Yeti olacak. E, karışık bir ordu. İşte e, balon yerine buz golemi falan çektim. Şimdi saldıracağım köyde e, <clears throat> sekizinci sıradaki köy. Buna kimse dalmasın diye yazdım ama e, ben bununla ilk başta köy binası ona dalmak istiyorum. Sonra da diğer hesabımla on bir hesapla da gelip on dört sıraya dalacağım. Sonra on beş sıraya dalacağım. Yani şu anki çekeceğim videoda on beşinci sıraya dalmıyorum. E, sonraki videoda iki parti şeklinde yapmayı düşündüm. E, bakalım ilk saldırım E, direkt bu köy binası on üçte olacak. E, çok fazla savaşırken odaklanmak için anlatamaya da bilirim nasıl saldıracağımı. Tabi gene canlı olacak. War, sen de kusura bakma kardeşim, seni sildim ama yani biri izlen, izlediği zaman gerçekten şey yapamıyorum, odaklanamıyorum, sevmiyorum da. Yani heyecan falan filan değil ama sevmiyorum. Şimdi bakalım. Orada son bir kez bakayım. Her şeyim var mı? Var. Güzel. Tamam. O zaman geleyim şimdi şu ona da bakalım bir. Şimdi ne düşünüyorum biliyor musunuz? Şuradan, e, buradan koruyucu yürüyüş yapacağım. Şu üst köşeden de uçan kışla atacağım. İlk atlamamı bu tarafa atacağım. Sağ tarafa gelmesin ki dağılmasın. Direkt kaya saçara falan oradan klan kalesine gidelim. Oraya düşürelim falan. Son bir kontrol ediyorum. Evet, güzel. Bir sıkıntısı yok. Bakayım şöyle. Evet, her şeyimiz var. Atlamalar da tamam. E, buzu artık klan kalesine veya duruma göre atarım ama buzumun bir tanesini büyük ihtimalle ikinci kaya saçara falan atacağız. Evet dostlar, şimdi şuradan hemen şöyle bir koruyucumu göndereyim. Şu şifacıları da şöyle atalım. Ee, şimdi şuraya bir tane yeti atıyorum. Hemen uçan kışlayı da direkt arkasına atacağım. Bekleyeceğim. Tesla çıktı. Şu Tesla'yı falan alıp şuraya bir tane büyücü atalım. Şu Tesla'yı falan bir alsın. Şu altın deposunu falan da alsın. Önümü güzel güzel bir açsın. Ondan sonra duruma göre bakalım hemen. Şu atlamayı da hemen gelelim şöyle. Hmm, burası iyi ya. Aynen buraya bıraktım. Şimdi bakalım buz golemlerini atalım. Yetilerimizi atalım. Sonra hero'larımızı gönderelim hemen peşine. Biraz böyle yavaş oynayacağım. Çok hızlı oynamamam lazım. Buz golemlerin falan patlasın ki belediye binasını dondursunlar. E, belediye binası donduktan sonra artık e, daha biraz, tamam çok güzel dondu. İkinci atlamayı da atıyorum hemen. Biraz daha bekleyeceğim. Tamam, burada basalım artık. Devam. Bir tane daha atalım şuraya öfke.
Tamam, zehirimizi gönderelim. Buz için dediğim gibi bekleyeceğim, atmayacağım buzu. <clears throat> Kaya saçar falan var ya, böyle temiz güzel bir saldırı olsun istiyorum. E, bir öfke daha atabilirim şu ortaya herhalde. Aynen atalım buraya. Şimdi bekledim, döndüğü gibi döner dönmez. Şimdi dön hadi. Döndü. Hemen attım. Bir tane vursun, önemli değil. Şimdi bir daha tutabilirim orayı ki ordu çok sağlam kalsın. Tamam, bir tane daha güzel. Şimdi buradan da gönderelim bunu. Zaten arka tarafta bir şey kalmadı. O da oradan temizleye temizleye gelecek. Kaya saçar da düştü. Çok güzel. Vallahi şu an çok iyi gidiyorum. Yani basmasam bile hero'larımı rahat bir şekilde üç çıkar buradan. Güzel girdik, evet. Evet, güzel girdik. Ya da kraliyet şövalyesine basabiliriz. Bir bakayım kraliçe. Kraliçeye bastım. Güzel. Aynen abi, güzel oldu. Şimdi biraz bekleyeceğiz artık, yapacak bir şeyimiz yok. Yani dediğim gibi part iki yapacağım. Ee, diğer iki savaşın videosunu da daha sonra atabilirim. Evet, güzel oldu. Bunu üçlediğimiz güzel oldu. Hemen diğer on bire geçiyorum. Evet dostlar, hemen şimdi on bir hesaba da girdik. Şöyle bakalım bir ordumuza. Güzel Pekka yapacağız dedik zaten. Pekka arası yapacağız. on dört numarada şöyle bir bakalım. on dörde gireceğim. Ee, şimdi şöyle bir inceleyelim beraber. Ee, şimdi şu yukarı kısımdan bir tane elektro atmayı düşünüyorum. Sonra e, kraliçe değil de, tamam mı? Ee, koruyucu atacağım. Şuradan inşaatçının oradan atacağım. Biraz ağır oynayacağım. Bekleyeceğim falan filan. Orayı bir güzelce bir temizlesin. Ondan sonra şurayı temizledikten sonra ne yapacağız? Tokmağımızı buradan değil de hafif böyle sollu bir şekilde atacağım. Çünkü bu sağ tarafa doğru giderse e, bütün pekkalarım dağılacak. O yüzden ben buradan sokacağım. İçeriye doğru girecek. Şu orta kısmı alacak. Burada koruyucuyu basacağım falan filan. Zaten zehirim de yok. Bakın. E, orada benim basmam lazım. Klan kalesini falan bir şekilde koruyucuyla alacağız. E, büyük ihtimalle de en sona iki üç tane falan pekka kalır. E, şu kısım kalacak. Buradan atacağım. Kesinlikle buradan atmam lazım benim yarasalarımı. E, dediğim gibi, düşündüğüm gibi kesinlikle iki üç tane pekkam falan kalır. E, bir de yarasalarım kalır. O şekilde alırız diye düşünüyorum köyü. Hemen şöyle bir başlatalım. Bakalım neler yapabiliyoruz. Şimdi hemen şuradan şunu atayım. Atayım şöyle arkasına şifacılarımı da. Biraz ağır gideceğim. Elektroyu da buradan gönderiyorum. Yukarıda ölsün ölmesin umurumda değil. Yani kışlaya mı vuruyormuş? Bir tane okçu kulesi mi alıyormuş? Sıkıntı yok. Bekliyorum. Şuradan bir tane atacağım. Ee, tokmaktan önce bir tane de şuradan atalım. Aşağı doğru zaten gelecek. Attım bunu da buradan. Şimdi buradan tokmağı gönderiyorum. Biraz bekleyeceğim. Biraz bekleyeceğim. Ee, duvar kırılmaya yakın olsun. Şimdi atıyorum.
Şimdi hero'larımı da göndereyim. Zaten hepsi içeriye doğru gelecekler. O elektro da güzel oldu. Oraya aldı. Buradan da göndereyim. İki tane şuraya kesmem lazım. Gönderdikten sonra biraz bekleyeceğim öfke için. Biraz daha içeriye gelsinler. Biraz daha, biraz daha hak etsinler. Burada atıyorum artık. Koruyucu bekledim. Bastım. Her şeyi aldı. Bak Barbar'ı kaçırdık. Keşke Barbar'ı da alsaydık. Tamam, şu an süper. Şu an süper. Her şey yarasaya kaldı. yüzde yüz üçlük ya. Kaçamaz yani. İmkanı yok. Bekliyorum şimdi. Biraz bekleyelim. Bir tane teklisi kaldı. Buradan artık salladım. Şu benim iki tane büyücü kulesini aynı anda dondurmam lazım. O da çok güzel bir yerdeymiş. Yani böyle bir düzen mi yapılır diyesim geldi. Ee, bir tane daha attım. Kraliçe kraliçe alabilecek mi? Alamayacak. Devam edelim. Hemen şöyle bakalım bakalım ne yapacağız. Hadi kraliçe. Tamam, sıkıntı yok. Onları yarasaya aldıracağız. Atayım şuraya da bir tane. Kraliçe de donsun. Yarasa vermek istemiyorum. Devam. Şunları da şöyle. Evet. Zaten oradaki kraliçeyi benim yarasalarım alacak. Ee, sıkıntı yok. Ne kaldı abi, görüyorsun değil mi? Bak. Orduda ne kaldı? Aşağıda galiba iki ya da üç tane Pekka'm var. Ve yarasalarım var. Başka bir şey kalmadı. Bak üç tane galiba. Başka hiçbir şeyim kalmadı. Tamamen hesapladığım gibi oldu. Süper. Çok güzel bir üçlük gelecek buradan. Şimdi dediğim gibi bundan sonra e, çekmeyeceğim. E, diğer iki saldırılarımı da bir sonraki videoya falan. Ya ben çekerim tabii, elimin altında bulundururum ama bir sonraki video için saklayacağım. İki tane iki tane gideyim. Artık böyle içerikler falan da yapacağım, atacağım yani. Kaldı depolar. Güzel. Yarasalar alacak onları zaten. P K'lar da yetişebilir büyük ihtimalle. Şu üçüncü artık depoya falan vurmaya başlarlar. Benim içime sindi açıkçası. Yani inşallah siz de beğenirsiniz. Sizin de hoşunuza gider. Ben bayağı bir şu an zevk alıyorum. Ee, o zaman ne diyeyim? Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Ee, yayınlara falan gelmeyi unutmayın. Arada bir yayın açıyorum. Akşamları on birde falan izinli olduğum günlerde ya da sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde. Bildirim gelmiyor. Takipte kalın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Wanna live a life.